Sayın Tutdere.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı üyesi ve Cumhuriyet Halk Partisi Adıyaman Milletvekili Avukat Abdurrahman Tutdere, önceki gün ziyaret ettiği Çelikhan ilçesine bağlı Askerhan Köyü'nün içme suyu sorununu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gündeme taşıdı.
Kıymetli milletvekilleri, sizlere Çelikhan ilçemizin Askerhan köyünde yaşayan çocukların, kadınların, annelerin, seksen yaşındaki Abdullah amca başta olmak üzere yaşlıların, kısacası köy halkının yaşadığı bir mağduriyeti aktarmak istiyorum.
İçme suyunun bulunmamasının halk için zulüm olduğunu ifade eden Tutdere, Cumhurbaşkanı'nı, AK Parti iktidarını, Adıyaman Valiliğini ve Çelikhan Kaymakamlığı'nı buradan göreve davet etti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda konuşan Cumhuriyet Halk Partisi Adıyaman Milletvekili Tutdere, vatandaşların içme suyuna erişmedikleri için mağdur olduklarını vurguladı.
Askerhan köyümüzde içme suyu yok. Köy karlı dağlarla, derelerle, pınarlarla çevrili ancak içmeye su yok. Hizmet yok çünkü ortada iktidar yok. iki bin yirmi iki Türkiye'sinde A K P iktidarının yirminci yılında bu köyümüzde çocuklar içmeye su bulamıyor. Temel insan hakkı olan temiz içme suyuna erişim hakkından halk yararlanamıyor. Bu hak iktidar tarafından açıkça ihlal ediliyor. Köy halkı bu sorunun acilen çözülmesini, verilen sözlerin tutulmasını istiyor. İçme suyunun bulunmaması Adıyaman için ayıptır, halk için zulümdür. Cumhurbaşkanlığı, A K P iktidarını, Adıyaman Valiliğini ve Çelikhan Kaymakamlığını